Evet, selam arkadaşlar. on yedi Mart iki bin yirmi bir Çarşamba günü hoş geldiniz. Şimdi bugün e, Amerika Merkez Bankası Fed'in toplantısı var. İşte e, piyasalar açıldıktan sonra akşam saatlerinde oradan haber gelecek. Bakalım Fed nasıl bir karar verecek ve yarın e, Merkez Bankası toplantısı yine e, P P K toplantısı nasıl bir fa-, faiz kararıyla karşı karşıya kalacağız ve piyasalar şu anda aslında neyi fiyatlıyor? E, şimdi ona bir bakacağız. E, Fed'in alacağı karar E, hani faiz anlamında e, ve Powell'ın yapacağı açıklama, e, tüm bunlar aslında piyasanın bakalım beklentilerine cevap verecek mi vermeyecek mi? Çünkü piyasalar e, enflasyon bekliyorlar. Yani yüksek enflasyon. Bu nedenle bu yüksek enflasyon karşısında Amerikan on yıllıkları baskı yapıyor. Yani bir yükselişi var. Dolayısıyla Fed'in burada e, yapacağı açıklama ve alacağı karar sonrası e, evet biz de bekliyoruz e, bir enflasyon olabilir mi? Yoksa daha önceki yaptığı açıklamalar gibi e, ya biz hani bunu bir risk olarak görmüyoruz. E, bu nedenle hani e, olsa bile bu bizi tedirgin etmiyor gibi bir duruş sergilemeye devam ederlerse arkadaşlar Amerikan on yıllık tahvil faizinde yükseliş göreceğiz. Onu söyleyelim. Bu nedenle hani dünyanın aslında sadece bizim Türkiye'nin değil, e, dünyanın gözü kulağı şu anda Fed'in yapacağı toplantıda e, olacak arkadaşlar. Çünkü Amerika on yıllık faizleri böyle acayip e, şey yapıyor, baskı yapıyor, zorluyor. Bakın hemen oraya geçiyorum. Amerika on yıllık faizleri ne diyor? bir altmış dört. Yani şu anda şu öğle saatleri işte bugün e, Fed önce, öncesi bir altmış dörde şu anda geldi. E, resmen bir altmış dört. Yani burada böyle bir yukarı yönlü bir baskı var. E, dolayısıyla hani piyasa aslında şunu demeye çalışıyor. Yani biz bir enflasyon olacak. E, dolayısıyla bu enflasyon karşısında e, Amerika on yıllık tahvil faizlerindeki bu faiz yükselişiyle beraber hani burada bir baskı oluşuyor. E, Fed eğer tutar derse ki hayır, ben güvercin duruşumu devam ettiriyorum, herhangi bir enflasyonist bir şey olmayacak ya da olsa da bizi tedirgin etmiyor, her şey yolunda gibi bir açıklama yaparsa arkadaşlar ve böyle bir karar çıkarsa Fed'den burada on yıllık tahvil faizlerin daha hızlı yukarı gittiğini göreceğiz. Yani bu böyle yani ikilere kadar yani yolu var bunun. Yani hani bir yerde tabii ki müdahale gelir kesinlikle ama e, Fed böyle bir açıklama yaparsa bu açıklamadan sonra kesinlikle biz bu on yıllıklarda biraz daha yukarı yönlü böyle bir çıkış göreceğiz ki şu anda bir altmış dört olması da aslında şu anda piyasa bunu söylemeye çalışıyor, bir taraftan da bunu söylemeye çalışıyor, bunu fiyatlıyor. Evet hani Fed böyle bir duruş sergiler, işte sergilerse bakın işte bu da böyle yukarı gider. Yani e, piyasa bunu aslında şu anda fiyatlıyor gibi de düşünebilirsiniz ama karar açıklandıktan sonra dediğim gibi böyle bir karar açıklanırsa bu böyle yukarı doğru çıkar arkadaşlar. Amerikan tahvil faizleri çıkarsa bir daha yani Çıkmaya devam ederse böyle e, ne olur kısmına baktığımız zaman işte dolar endeksi şu an doksan iki binlerde yine hala böyle ufaktan böyle doksan bir bin sekiz yüz altmış beş çok küçük bir e, gevşeme varmış gibi dursa da çok önemli değil bu. Yani doksan iki bin civarında olduğunu söyleyebiliriz. E, otomatikman tabii ki e, dolar endeksinin de şey olduğunu göreceğiz. Yani yukarı doğru gittiğini göreceğiz biz burada. doksan iki bin ve biraz da doksan iki bin üzerine e, atacaktır. Bunu söyleyebilirim size. Ee, peki bunlar böyle olursa gelelim içeride bize neler olur? Ee, Türkiye'yi nasıl etkiler? Ha, altını nasıl etkiler? Yani şunu söyleyeyim, ilk etapta, ilk etapta arkadaşlar e, Amerika on yıllıklarının biliyorsunuz hani hızlıca yukarı gitmesi onsda baskı yaratıyor. Altının onsunda baskı yaratıyor. Şu anda bin yedi yüz otuz altı dolar, bakın yani şey güzel aslında, hani onsun burada hani böyle yerini sabitlemesi güzel. Çünkü on yıllıklar yukarı çıktığında direkt biz onsta aşağıya gidiş gördük hep. Yani hep sürekli e, faiz yükseldiği zaman o tarafta bir şekilde onsta aşağı doğru baskılandı. bin yedi yüz dolarların altına geldi ama şu anda bin yedi yüz otuz altı dolar, yani bir altmış dört olmasına rağmen, yukarı sinyal vermesine rağmen ons burada e, kalıyor ve bugün sıfır nokta yirmi sekiz gibi bir şey var. Yani bir değerlenme var. Hadi onu saymayı çok küçük ama yani yerini korumaya çalışıyor. Bu önemli. Yani bu burada güç topluyor da anlamına geliyor. E, şimdi e, hani eğer on yıllıklar daha da fazla yukarı çıkarsa bu Fed'in toplantısından sonra e, yani yüzde bir altmış dörtlerin üzerine bir anda böyle hızlı hızlı artmayı devam ederse ons buralarda tutunup belki biraz daha geriye gelebilir. Bu sizi endişelendirmesin arkadaşlar. Çünkü piyasanın vereceği ilk tepki bu olacak. Ama e, hep şunu söylüyoruz ki e, yani bu faizler böyle alıp başını gitmesi zor. Zor. Neden? Çünkü zaten bu insanlar, bu adamlar e, bu teşvik paketini neden yaptılar? Ekonomiyi toparlamak için yaptılar. Şimdi siz hemen ekonomiyi toparlamaya çalışıyorsunuz ama bir taraftan da burada faizler e, aldı başını gidiyor, e, yukarı çıkıyor e, Amerika on yıllıkları. E, dolayısıyla bir tezatlık e, oluşuyor. Hani e, kesinlikle F E D bir noktada bu böyle devam ederse bir müdahalede bulunur. Zaten bir müdahalede olur da bulunursa ya da faizler böyle alıp başını gitmez bir yerlerde durursa ya da gitse bile mutlaka geri dönecek. Aslında onu söylemeye çalışıyorum. İlk etapta ons tam anlamıyla bir tepki vermez. Biraz aşağıya baskılanıyor olsa bile işte ondan sonra zaten o yüksek enflasyon bir şekilde altına dönecek. Onu söyleyeyim. E, ons e, orada biraz böyle hemen güçlenecek ve yukarı doğru atmaya çalışacak. Tabii Amerika on yıllıklarının e, faizlerinin burada yukarıya çıkıyor olması ve işte dolar endeksinde doksan iki binlerde böyle takılıyor olması bu aralar. Bizde de içeride kur böyle yedi elli seviyelerinde, işte yedi kırk dokuz, yedi kırk sekiz, bakın şu anda bakalım.
Gün içerisinde işte yedi kırk dokuzda yedi elli iki arasında, yedi kırk sekizde yedi elli iki arasında böyle bu, bu burada böyle bir sallanıyor bir şey var, e, gidiyor geliyor durumu var. Şimdi e, ben şunu düşünüyorum. Şimdi yarın Merkez Bankası nasıl bir karar alacak diye baktığımız zaman e, şu anda piyasa bence en az bir yüz baz puanı fiyatlamış durumda diye düşünüyorum. Yani e, bir faiz kesinlikle gelecek gözüyle bakıyor. Şimdi yabancı bankalardan zaten uzun zamandır evet işte gelecek e, kesinlikle bir faiz bekliyoruz diyor. E, içeride aslında işte işin hani bu sanayi kısmı, üretim kısmına baktığınız zaman faiz bizim hiç işimize yaramıyor. Çünkü her şeyi baltalıyor, e, piyasaları bitiriyor bir, tara- bir taraftan baktığımız zaman. E, fakat hani kuru da bir yerde işte bu fiyat istikrarı ve kuru da bir yerlerde sabitleyebilmek için e, Merkez Bankası ne yapacak? Yani hakikaten pas geçerse e, hakikaten pas geçerse böyle e, ters köşe yapmış olacak bana göre pas geçerse, yani şu saatten itibaren pas geçmesi e, şey olacak, yani ters köşe yapmış olacak bana göre. Aslına bakarsanız aslına bakarsanız bugünkü doların bu seviyesi yedi elli seviyesi hiçbir faiz artışına ihtiyaç duymuyor. Yani yedi elli seviyesinde doların olması Merkez Bankası hiç faiz arttırmasa da olur arkadaşlar. Bir ihtiyaç yok. Şu anda bir ihtiyaç yok e, baktığınız zaman. E, fakat İşte on beş altmış bir, yani enflasyonumuzun on beş altmış bire gelmesi, politika faizimizin yüzde on yedi olması, orada yatırımcıya kar marjının bir kırklara bırakması, Amerika'daki tahvil faizlerinin bizden daha fazla hani daha getirisinin yüksek olması, bu nedenlerden dolayı burada bir baskı var. Aslında dolar kur şu anda hiç böyle bir faiz artışına falan ihtiyaç duymuyor. Hani merkezin şu anda bana göre pasta geçip gidebilir. Yani hani pas geçebilir, yani böyle bir durumumuz var. Fakat piyasanın baskısı var. Yani piyasa dediğim e, uluslararası bankaların, e, ekonomi piyasalarının beklediği arttır, faiz baskısı yapıyorlar. Arttır ya istiyoruz diyorlar. Yani en az bir puan arttırmalısın diyorlar. yüz baz puan istiyorlar yani. yüz baz puan, yüz elli baz puan. Yani yetmiş beş ile yüz elli baz puan arasında mutlaka bir faiz artışı baskısı var Merkez Bankası'na şu anda. E, fakat bana göre pas geçse de olur. Çünkü pas geçtiği anda e, şu anda kur zaten yedi elli seviyesinde. E, dolayısıyla bir ihtiyaç, yani bir ihtiyaç çok aman aman bir ihtiyaç yok aslına bakarsanız. Fakat dediğim gibi küçük de olsa ne olursa olsun piyasa baskısından dolayı faiz küçük de olsa bir miktar yapma ihtimali çok yüksek görünüyor. Bence piyasada şu anda onu fiyatlıyor gibi duruyor arkadaşlar. Zaten faiz falan böyle bazen soruyor arkadaşlar, düşer mi? Ya öyle bir şey mümkün değil. Yani şu anda hakikaten çok zor. Yani şu şartlar altında bizim faizi düşürmemiz çok zor. Faiz düşürürsek biz yarın dolar buradan kafadan söyleyeyim size sekiz değil sekiz buçuklara fırlar gider.
E, Pas geçerse, e, pas geçerse yarın e, bence pas geçerse dolar böyle yedi altmış yedi yetmiş seviyelerine e, hızlı bir şekilde gelebilir. E, böyle elli puan, yüz baz puanlık bir faiz artışıyla e, dolar böyle yedi kırk seviyelerine belki biraz e, iner e, ama hemen yedi ellilere atar. Yani bu bantta böyle gider gelir, biraz altına gelse bile hızlı bir şekilde buralara gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. O da göstermelik bir faiz artışı ve e, şey... Hani bu baskıdan dolayı yapılıyor olacak. Fakat diğer tarafından reel anlamda baktığımız zaman, yani gerçeklere baktığımız zaman bizim politika faizimiz yüzde on yedi, enflasyon on beş nokta altmış bir. Mart ayında ve Nisan ayında enflasyonun bir miktar daha yükseleceğini düşünürsek, işte yüzde on altılar, on altı buçuklar falan geldiğini düşünürsek, Ee, dediğim gibi hani elli baz puanlık, yüz baz puanlık faiz artışı da yapılır arkadaşlar. Bu çok fazla bir şeyi değiştirmez. Şimdi e, gram altın kısmına baktığımız zaman, gram altına baktığımız zaman dört yüz on sekiz, dört yüz yirmi bu aralıkta zaten. E şimdi e, hani onsun burada tutunuyor olması, doların bu seviyelerden kalması artık böyle gram altında hani böyle dört yüz yirmileri ortalamada dört yüz yirmi T L'yi şey yaptım. Yani hani böyle taban haline getirdi. Artık buralardan böyle hani ons bacağında biraz düşüş olsa bile dolar tarafı bence destekleyecektir. Hani bu seviyeler biraz altına gelse bile dediğim biraz önce anlattığım nedenlerden dolayı kısa bir zaman sonra arkadaşlar bir anda böyle şey olacak. Siz söyleyin adını. Yani bir yükselişe başlayacak. Yani hani bekliyor, öyle söyleyeyim, bekliyor. Hakikaten onsun şu anda Amerika on yıllıklarının bu kadar yükselmesine rağmen burada böyle kalıyor olması hakikaten e, çok iyi altın açısından. Yani burada böyle çok güçlü bir direnç oluşturduğunu söyleyebiliriz. Hani burada aportta bekliyor diyebiliriz altın için arkadaşlar ama yavaş yavaş e, sıra gelecek. Yavaş yavaş, e, yavaş yavaş <laughs> öyle söyleyelim. Şimdi borsalar heyecanlı. Bugün borsamızda yüzde bir civarında bir değerlenme var. Orada bir hareket oluştu. E, neden oluştu? Bence işte piyasanın bu fiyatladığı faiz, yani Merkez Bankası bir faiz artışı yapar yüz baz puan. E, bunu hemen hemen piyasa fiyatladı gibi ve dolayısıyla da hani borsa bacağında baktığımız zaman böyle şey var. Bir artış, bir hareket var orada. Öyle diyebiliriz arkadaşlar. Amerikan borsaları böyle bir gel git dalgalı seyrini devam ettiriyor ama onlar da Fed'in kararını bekliyorlar. Amerika on yıllıkları çok öne çıkacak. Yani bugün yarın T L, dolar bunlar çok önemli olacak arkadaşlar. Borsalara yön verme, altının gidişini belirleme açısından bugün yarın gözler, öyle söyleyeyim size, E, Amerikan Merkez Bankası Fed'in kararı ve içeride bizim Merkez Bankamızın ne yapacağıyla alakalı olarak şekillenecek gibi duruyor. Bir sürpriz olmazsa eğer şu anda e, piyasanın hani bunları fiyatladığını bile düşünebiliriz. Çünkü bizim e, Naci Ağbal yönetimi Kasım ayından bu yana aslında söylediği her şeyi yaptı. Yani piyasanın beklentilerine cevap verdi. Hiç ters köşe yapmadı. Yani hiç ters köşe yapmadı. E, fiyat istikrarı dedi, sıkılaştırma dedi, bunları yaptı. Bunların arkasında durdu. Dolayısıyla da piyasa ne bekliyorsa onu verdi ve dolayısıyla da hani şu anda piyasa ne bekliyor? İşte şu anda piyasa bir faiz artışı bekliyor. Bu da sanki e, fiyatlanıyor gibi de duruyor arkadaşlar. E, ve bir saniye ilave edeceğim bir şey daha vardı. Önemli konulardan bir tanesi. Şimdi kripto paralarla alakalı birkaç cümle edeyim ama e, bu yayında anlatmayayım. Başka bir yayında biraz daha bu konuyu açalım. Şimdi yavaş yavaş bizimkiler de bu kripto, bitcoin ve altcoin'lerle alakalı, yani kripto para e, piyasalarını ağızlarına almaya başladılar arkadaşlar. Biliyorsunuz dünden beri bir e, kuyumculardan alınacak beş yüz gramlık e, hazinede tutulacak bir teminatla ilgili yeni bir taslak şu anda e, üzerinde çalışma var. Henüz daha netlenen bir şey yok, netleşen bir şey yok. Yani bir taslak halde bir çalışma var. E, ondan sonra şimdi bir de bunun yanında yani e, az yavaş yavaş bu böyle konuşulmaya başladı. Yani şunu da söylemeye çalışıyorum konuyu çok uzatmadan. E, bu işi bir şekilde E, vergi nasıl alırız kısmına getirebilirler arkadaşlar, onu söyleyelim. Çünkü burada bir para dönüyor neticede e, ve hani alıyorsunuz, satıyorsunuz, veriyorsunuz, zarar ediyorsunuz, kar ediyorsunuz ama bundan e, hiçbir devletin hiçbir vergi almıyor. En ufak üzerinden bir kesinti yok, hiçbir şey yok. E, şey bir para yani hani Hani löp alıyorsunuz, hani cebinize net giriyor, öyle söyleyeyim size. Hani bizimkiler de yavaş yavaş böyle ağızlarını almaya başladılar e, bu kripto para piyasalarını. Dolayısıyla hani buralardan böyle bir şeyler e, önümüzdeki dönem e, yani üzerinde çalışıyorlardır muhtemelen. Hani bir şekilde bu da önümüze yavaş yavaş gelecek. Şimdi çok detay anlatmayayım yayın uzamasın diye. Biz bugünü ve yarını önce şu Merkez Bankası dolara e, ve şeye bakalım. E, T L ve dolar e, nereye gidecek kısmına bakalım. Tabii otomatikman Euro'yu da ilgilendirecek. Hani bazen diyorlar ki hiç Euro ile ilgili yorum yapmıyorsun falan diye de. E, e, tabii şimdi dolar ve euro paritesi e, hani otomatikman Euro'yu da etkiliyor. Onu da alıyor bir yerlere götürüyor. E, bugün mesela bir nokta on dokuz parite.
E, işte bakalım yani göreceğiz. Yani bugün yarın dediğim gibi beklentilerimi sizlerle paylaştım. E, tekrar konuşacağız. Bakalım akşam bir haber gelsin. E, neler oluyor piyasada göreceğiz. Ama e, Amerika on yıllıklarını yakından izleyelim arkadaşlar. Evet. E, çok iyi bakın kendinize. Şimdilik hoşça kalın. E, görüşmek üzere. E, şimdilik hoşça kalın efendim.